5 çocuk annesi Aytaç Aksoy 2 yıldır evlat hasreti çekiyor.
Ne olduysa Aytaç 5 çocuğunu bırakıp o evden çıkıp sığınma evine gitmiş.
Kimse mutlu oldu.
Niye?
Canlı yayındaki yüzleşme bugün de devam ediyor.
Kızın kucağında 40 günlük bebek vardı. Cam küllüğü fırlattı. Kapıyı kapatmasam bebek ölüyor.
Arzu baba kim oluyor benim 5 çocuğuma bakıyor?
Genç anne evlatlarına kavuşabilecek mi? Birazdan.
Aytaç Aksoy hala Mustafa Bey'le resmen evli. Boşanma davaları devam ediyor ve Mustafa Bey de canlı yayında konuğumuz Kadriye'nin yanında. Birazdan ona da sorularımız olacak. Dün konuşamamıştık süremiz yetmediği için. Aytaç 2 yıldır evlatlarını göremediğini söylüyor. Evden çıkmak zorunda kaldım gördüğüm şiddet ve kötü muamele yüzünden diye anlattı bize. Arkadaşı Eda Hanım da ben de bütün bunlara şahitim, Aytaç'ın yaşadıklarını biliyorum diyorsun. Ve bu arada sevgili seyirciler, Aytaç'ın eşi Mustafa Bey şu anda Aytaç'ın abisi Bakü'de yaşıyor bu arada. Azerbaycan'dan geldi Aytaç ve ailesi. Dini nikahlı eşiyle birlikte. Yani o hanım, Arzu Hanım da şu anda Mustafa Bey'in evinde yaşıyor. Evde kaç çocuk var şu anda?
5 tane benim müşterek, yani bizim çocuklarımız. Bir tane Mustafa Aksoy'dan yaptığı çocuk, bir de başka bir çocuk var.
Evet. Başka bir çocuk daha var. Arzu Hanım da yayında şu anda Mustafa Bey'in yanında. Evet, Aytaç Aksoy programımıza çocuklarını görmek için başvurdu sevgili seyirciler. 5 çocuk annesi bir kadın. Yıllar önce çok küçük yaşlardayken annesiyle birlikte Azerbaycan'dan Türkiye'ye geliyorlar. Annesi bir yerde çalışmaya başlıyor ve o çalıştığı evdeki aileden birinin çocuğuyla Mustafa'yla sonradan evlenecek bir ilişki yaşıyorlar. Ve bu evlilikten de 5 çocuk dünyaya geliyor. Aytaç Hanım'ın iddiası evliliği boyunca hep şiddet gördüğü, kötü muamele gördüğü yönünde. Ama boşanma davaları hala devam ediyor. Hala evliler ve 2 yıl önce de Aytaç bunlara dayanamayıp evi terk ediyor. O günden bu yana da çocuklarımı göremiyorum diyerek bize başvurdu. Ve canlı yayında Aytaç Hanım'ın eşi Mustafa Bey var. Mustafa Bey'in yanında da şu anda birlikte yaşadığı Arzu Hanım var. Arzu Hanım da Aytaç'ın Bakü'deki abisinin bir dönem dini nikahla birlikte olduğu hanımefendi. <coughs> Şimdi o evde 7 çocuk var şu anda. 5'inin annesi Aytaç, babalar Mustafa, ikisinin annesi Arzu Hanım, birinin babası Mustafa, diğerinin babası da Arzu Hanım'ın
İlk eşinin.
Bakü'deyken evli olduğu ilk eşi. Ve bu 7 çocuğa da Arzu Hanım bakıyor. Mustafa Bey, dün vakit olmadı, çok sizinle konuşamadık ama Aytaç'ın yanında Eda Hanım da var. Bu arada arkadaşı, onu da söyleyelim. Aytaç şiddet ve kötü muamele yüzünden evi terk etmek zorunda kaldım dedi. Siz bunun böyle olmadığını söylediniz.
Evet. Doğru.
Yani niye gitti Aytaç? Anlatın lütfen.
Efendim niye gitti derken şimdi konuşmam kesilmeyecekse konuşacağım İnci Hanım.
Ya konuşun, ben size sorular sormak zorundayım. Buyurun anlatın, söz verdim size zaten. Buyurun.
Şimdi efendim ben kendisine daha önceden 2, 3, 4 kere gitmiş. Bu eşimi devamlı eve getiren bendim. Çocuklarıma işte çocuklarımız var. Annelik yap, anasız kalmasınlar. İşte en son gittiğinde çocuklarımı evden çıkıp gitmiş. Evde kimse yokken. Ben de işteydim o zaman.
Mustafa Bey, ben de bunu soruyorum. Niye gidiyordu eşiniz diye. Onu bir anlatın. Neden gidiyordu? Bir yere mi gidiyordu? Birine mi gidiyordu?
Efendim birine gidiyordu. Özgürlük isteyen bir kadın yapacak bir şey yok. Evde kimseyi zorla tutamazsınız. Evden çıkıp gidiyordu yani. Daha önceden de gitti. Mart ayında gitti. Karakola sığınmış. Pasaportumu işte zorla tutuyor diye. Karakoldan çağırdılar. Ben dedim hayırdır falan aradılar. Gittim. Dedi böyle böyle dedi. İşte beni zorla işte pasaportumu tutuyor falan diye. Ben dedim yok öyle hayır efendim dedim. Yani bunu tutmak dedi suçtur falan dedim. Yok öyle bir şey dedi. Pasaportu burada çıkardım verdim. Ondan sonra kendisine ulaşmak istedim. Kendisi gitti. Artık nereye gittiğini bilmiyorum. 25 gün gitti bu. Sonra sığınma evinden çıktı bu. Beni aradı. Ben tabii buna devamlı mesaj yazıyordum. Çocuklara bakma sorumluluğumuz var. Gel çocuklarına bak. Çocuklar da o zaman okula gidiyorlardı.
Şimdi Mustafa Bey, ben bir şey söylemek, sormak istiyorum.
Hani okul zamanında bu insan çıkıp gidiyordu. Yani bu kadar sorumsuz bir insan.
Mustafa Bey, şimdi siz diyorsunuz ki özgürlük istediği için İnci Hanım'ın, bir dakika lütfen.
En son işte sığınma evinden aldım. Kendisini yine ikna ettim.
İnci Hanım'ın sorduğu soruya özgürlük istediği için gitti diyorsunuz ama özgürlük isteyen bir kadın karakola, sığınma evine gitmez, çaresiz bir kadın buralara gider.
Sığınma evi.
Yani bu mantık oturmuyor sizin söylediğinizde.
Efendim direkt zaten anladım. Direkt zaten en son çıkıp gittiğinde özgürlük istediği şöyle şu anlamda. Bunu daha önceden bana 4 kere yapmış bir insan. Hani en son sığınma evinden demek ki kalacak bir yeri kalmadı ki.
5 çocuklu.
25 gün geçti aradan. Orada diyor bir hafta kaldım diyor.
5 çocuk annesi bir kadın özgürlük isteyip gidiyorsa, yani siz evinde boşanır, çeker gider.
Niye geldi? Geldi evime dedi ki
Niye bu kadar beklesin ve geri gelsin her seferinde?
doğru, doğru.
Tamam, bunu soruyorum yani.
Sağdan soldan ne bileyim erkek arkadaşı varsa onlar çağırıyorsa ne bileyim evde durmuyor bu insan.
Bir dakika, yani bu şimdi o bilmeden bir şeyleri böyle varsa diye
Yani bir insanı zorla tutamazsınız ki evde.
Kanıt göstersin.
sonuçta nereye gidiyordun?
Aytaç ayrıldığında evden kaç kere gittin?
Ben arkadaşıma sığınmıştım. Ben evden oradan onun elinden çok kurtardım kendimi ama kurtaramadım.
Arkadaşı dediği
Nereye gittin?
Annem olduğu zaman annemin evine gidiyordum.
Evet.
İşte tanıdığım eşim,
İnci Hanım bir şey söyleyeceğim. Bir
Bir dakika
dostum olduğu
saniye.
tamamlasın,
İnci
insanların evine.
vereceğim söz Mustafa Bey.
Hanım ben konuşacağım.
Bir saniye lütfen, bir sırayla gidiyorum. Bir şey iddia ettiniz. O da cevap versin sonra.
Şubat ayında ben evden çıktığımda tanıdığım eşim, dostum olan, hani bildiğim arkadaş çevremden bir gün evinde kaldım, olmadı. Sonra benim cebimde para var diye kendisi de biliyor. Hatta ben savcılık dilekçem var.
Senin arkadaşın bitmiyor ki zaten.
Ben bir konuşabilir miyim eğer müsaade ederse?
Devam et sen Aytaç.
Savcılığımda kağıtta var.
Sen konuşuyorsun devamlı zaten.
Ben tek başıma ev tuttum diye çocuk hani tek başıma ev tuttum diye evin adresinden tut her şeyini anahtarına kadar verdim. Ev sahibim dediğim yan komşum Yeni Bosna'da ev tutmuştum. Gidip bakabilirsin. Ben evi tuttum. Mustafa dedim. Bak sen insan olamıyorsun, düzelemiyorsun. Ver çocuklarımı, görümcelerime de aynısını söyledim. Biz sana çocuk...
Senin gitme nedenin işte ayrılıp çocuklarını yanına alma isteğin miydi?
Evet, çocuklarımı alıp ben aldım. Çünkü bu insan çalışmıyor, sorumsuz.
Sonra ne oldu da geri geldin? Sonra ne oldu da geri geldin? Barışıp düzeleceğinizi mi düşündün?
Mustafa tekrar her şey düzelecek, ben çalışacağım, sana söz veriyorum, artık başka bir şeyler yapmayacağım.
Tamam.
Söz veriyorum dedi. Yine aynısı oldu.
Ama geri gel.
Aynen öyle.
Mustafa Bey,
Yine yalan söylüyorsun.
Değil mi?
Yine yalan söylüyorsun.
Kayıt çıkar telefonlarından.
bir anlatsın. Nedir yalan söylediği Mustafa Bey?
Yine yalan. Eve geldin, anlaşmışım birileriyle. Bak burada şeyim var.
Neyim var?
İnci Hanım.
Buyurun.
Burada diyor ki yarın benimle Göç İdaresi Müdürlüğü'ne geliyorsunuz. Senden hiçbir şekilde para falan istemeyecekler. Benim kimlik hakkımı kazanmışım ve sen orada imzayı atıyorsun, kimliğimi alıyorsun, sonra boşanıyoruz. Çocuklar da sende kalabilir diye burada mesajları var. Burada da tehdit mesajları var. Sanma ki geçti.
Ne zaman bu mesajlar? Ne zaman bu mesajlar atıldı?
Bu mesajlar gittiğinde bana atıyor devamlı mesajlar.
Tarih söyler misiniz lütfen? Tarih söyleyin.
Bu
Madem ki mesajları çıkarttınız, tarihini de söyleyin.
tarih burada 4 Aralık yazıyor. Zaten burada şeyde yazıyor.
4 Aralık hangi yıl? Hangi yıl?
2018 4 Aralık.
4 Aralık 2018'de siz evinizde Arzu Hanım'la birlikte yaşıyordunuz değil mi?
Burada diyor mu?
Evet, o sırada tabii ben ulaşamıyorum çünkü kadın bırakmıyor.
Bir saniye. 4 Aralık 2018'de Mustafa Bey
Ama kendisi diyor ki 2017'de gittim diyor. Orada yalan söylüyor.
birkaç kere gidip geldiğini söylüyor ama sizin şu anda okuduğunuz, yani sizden kimliğini istediği mesajı 4 Aralık 2018'de atmış.
2018'de gelmiş.
Sizin yanınızda şu anda dini nikahla eşim dediğiniz hanımefendi, aslında eşiniz buradaki Aytaç yasalara göre.
Evet.
15 Temmuz 2018'de Türkiye'ye geldim. 2018 Ağustos'undan beri de Mustafa Bey'in evinde yaşıyorum dedi az önce.
Zaten benim
Doğru mudur?
Anlayamadım tam o soruyu.
Arzu Hanım anladı bence.
Evet, Ağustos'un doğru 2000.
Yani bu mesajı yazdığında siz Arzu Hanım'la birlikte, Arzu Hanım sizin evinizde dini nikahlı eşiniz olarak yaşıyordu değil mi? Doğru mu?
Evet İnci Hanım.
Efendim şöyle, dini nikahlı eşim de bizim kendi dini nikahımız aramızda yapılan bir şey. Dini nikah zaten yasaktır. Resmi nikah yapacaksınız ki dini nikah yapılsın.
Yapılmamış bile.
Bakın ilk defa ne güzel.
Bu şimdiki eşim Allah razı olsun geldi.
Ya.
Mustafa Bey doğru bir şey söylediniz.
Çocuk
Yani ne diyeyim?
ne ya?
İşte zaten anlatmaya çalıştığım şey bu.
Ya ama bakın o
Tamam, imam nikah.
Ama sorduğum şey şu.
söylediği doğru da uygulamaya
Kadın
Kendi aramızda yaptığımız
bakın
gülüyor orada.
veya
lütfen.
<laughs>
Azerbaycan'da yapılan diyorum ben.
Söylediği doğru ama lütfen uygulamaya bakın.
Peki. Burada o zaman Mustafa Bey, siz aslında resmen Aytaç Hanım'la evliyken eve bir kadın getirdiniz.
Niye gülüyorsunuz? İnci Hanım şimdi
O kadınla da işte siz anlatıyorsunuz.
hayır şöyle İnci Hanım beni dinlemiyorsunuz.
Bir söz hakkı istiyorum. Çok
Bir
Mustafa Bey anlatsın.
önemli.
anlatayım.
Anlatın buyurun anlatın.
Ben bunlar konuşurken çocuklarıma bakıcı olarak geldi.
Bak evet.
Sonra ne oldu?
Çocuklarıma bakıcı olarak geldi. Misafir olarak geldi evime.
Bakü'den. Evet.
Misafir bakıcı.
Geldi çocuklar dedi ki bizim annemiz olur musunuz?
Evet. Evet.
Hani çocuklarıma bakacak insan olmadığı için ben de 5 çocuğa kim bakacak?
Peki.
Ben mi bakacağım? Bir yere kadar bakacağım.
Türkiye'de bakıcı bulamadınız.
Çocuklarımı yurda vermemek için.
Mustafa Bey, Türkiye'de bakıcı
Azerbaycan'dan mı?
Evet.
bulamadınız. Bakü'den eşiniz, resmi eşiniz Aytaç Hanım'ın abisinin dini nikahlı eşini bakıcı olarak getirdiniz. Şimdi ne olarak yaşıyor sizin evinizde? Bakıcı olarak mı?
Bakar mısın?
Yo.
Evet, bakar mısınız diye getirdim.
Sonra ne oldu?
Çünkü benim maddi durumum sınırlı. Buradaki bakıcılara o kadar bir para verecek bir insan değilim.
Tamam, sonra ne oldu?
5 tane çocuk var burada bakılacak.
Mustafa Bey sonra ne oldu?
Niye 5.
Ben onun gibi çekip gitmedim ki.
6. çocuğu yaptın?
Altıncı çocuğu ne zaman yaptınız?
Efendim İnci Hanım.
Altıncı çocuğu ne zaman yaptınız Mustafa Bey?
Bir saniye. Ben bir soru sormak istiyorum kendisine.
Mustafa Bey bu soruma cevap verin sonra sorun.
İnci Hanım.
Ben sonra size söz hakkı. Altıncı çocuğunuz ne zaman dünyaya geldi?
Yok, şu soruya cevap versin sadece. Bu çocukları çekip gitti mi? Kapıyı çekip bu evde kimse yokken.
Ha. Yo, kimse yokken değil.
Gitti mi gitmedi mi? Arkadaşıyla beraber.
Ben bir tek söz hakkı kullanacağım ama
Çocukların yanında bir büyük yokken mi bırakıp çıktın
Bir dakika, sen soruma cevap ver.
Arzu Masimova'ya bir söz kullanmak hakkı istiyorum.
Aytaç? Aytaç çocuklar evde bir yetişkin yokken mi
Tamam, çocuklarımı.
Çıktı mı çıkmadı mı evden?
bırakıp çıktı?
Ben Mustafa işteydi.
Evet.
Bana söyledi ki arayıp da sen işe gidecek misin çalışmaya? Ben çalışmak istemiyorum. Tamam mı?
Evet.
Ben dedim ki arkadaşım bendeydi o zaman da.
Çalışmaya gidiyorsun diye kadın varken söylüyorum bunu.
Tamam mı? Hani dedi ya mağdur diye.
Kadın değil Eda.
Sen yine yalan söylüyorsun burada.
Hı.
Hangi kadın varken? Eda.
Ha, hani çocuklarından şey diye.
Evet.
Bak diye ben onu istemiyorum.
Eda varken dedi ki bu kız dedi İnci Hanım.
Evimde istemiyorum. Gidecek.
Bir dakika anlatsın sonra Mustafa Bey. Evet.
Gidecek, evimde istemiyorum, bilmem ne yapmıyorum.
Tamam.
Bir sürü bana böyle hakaretler etti. Ya o zaman o evde kalacaksa dedim ama sesli konuşuyor, telefondan çıkarsın.
Hakaret edip evden gidecek dedim.
O kalacaksa sen çalışacaksın o zaman.
İstemiyorum evde kalmasını. Burası benim evim.
Burası benim evim, aynı kelime.
Ne çalışacaksın diye bir şey söylemedim ben sana.
Arkadaşın kalacaksa sen yine aynı şekilde gidip çalışacaksın, yine bana para getirecek.
Siz ikiniz birlikte mi evden çıkıp gittiniz Eda ile Aytaç? Yani Mustafa seni istemeyince
İnci Hanım söz hakkı alabilir miyim?
Gitti mi
evde.
Söz
gitmedi mi?
Kendisini, evet kendi evine
Evet.
Söyle.
hakkı alabilir miyim?
gidiyor.
Evet.
Ben oradaydım. Mustafa Bey dedi ki tamam dedi o zaman dedi. Kalmasına müsaade etmiyorum.
Evet.
Buna demiş ki ya çalışırsın, o bu evde kalacaksa çalışırsın. Çalışmıyorsan demiş arkadaşını da alır gidersin.
Yani
Çalışırsın demedim, öyle bir şey
Evet.
çocukları kendi haline bırakıp
yok. Bu
Sesli konuş.
başlarında bir yetişkin olmadan mı çıkıp gittin Aytaç?
evden gidecek dedim arkadaşın.
Öyle olmadı
Yine yalan
Mesaj attım ona.
İnci Hanım, ben anlatabilir
konuşuyorsunuz orada.
Ya soru soruyorum, evet ya da hayır deyin lütfen.
miyim? Hayır İnci Hanım, öyle olmadı.
Nasıl oldu anlatın.
Mustafa Bey aradığı zaman
Öyle olmadı değil. Siz evden çıktınız mı çıkmadınız mı?
biz evden çıktık.
Saat 5'te arkadaşıyla.
Mustafa Bey dedi ki arkadaşını götür. Bu dedi ki bir arkadaşıma emanet edeceğim.
Evet.
Eda'yı dedi çocuğu var yanında, ben sokağa atamam dedi.
Evet.
O da kendisi telefonda hoparlör açık kız konuşuyor. Dedi ki Eda'yı götür nereye emanet ediyorsan et, ondan sonra çık evine gel dedi.
Bu da eşiyle barıştı. Eşiyle barıştı. Boş ver dedi, bize gidelim.
Bu da çocuklarına dedi ki, Erdem'e dedi ki oğlum dedi ben dedi Eda ablamı götürüp emanet edip geliyorum dedi.
Peki sonra geldin mi eve?
Gelmedim.
Gelmedin.
Gelmedim.
Çocukları tek
Gelmedi.
Ama mesaj attım, ben çıkıyorum dedim.
başına bıraktın.
Bırakıyorum.
Burası...
20 dakika içinde evde ol dedim. Bana diyor ki bana saniye tutur.
Peki geri gelmedin sonra 20 dakika içinde.
Gelmedim, hayır. Arkadaşıma gittim.
Ben 8'de eve geldim.
Arkadaşına gittin, çocukları tek bıraktın.
8'de akşam 8'de ben çalışıyorum.
Ama gittiğim günden beri de sürekli aradım.
Bu 5'te sen gitmişsin. Bu çocukları cam açık nasıl çekip gidiyorsun?
5'te gitmedim. Saat çıkar telefonundan. Sana attığım mesajın saatini çıkar.
Çıksın fark etmez. Sen gittin mi gitmedin mi?
6 senelik hattını kapattırdın.
5'te 5.30'da fark etmiyor.
Mustafa Aksoy, 6 senelik hattını bir anda kapattırdın. 20 senelik hattını bir anda kapattırdın. Başka hat kullanın. Ben bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Sayın Arzu Masimova, benim abim nerede?
Sen devamlı bana böyle küfürler edersen, böyle şikayetler, seni öldüreceğim, keseceğim diye burada
Arzu Masimova, sen bir dakika.
Mustafa Bey bir
yazarsan hattımı
Bir
saniye.
değiştirmek zorunda kalıyorum.
saniye.
Mustafa Bey bir saniye.
Ama
Sen lafı değiştirme. İnci Hanım'la konuşmak istiyorum ben.
bak görüyor musun?
İnci Hanım.
Bak ben anlatamıyorum.
Ben bir dakika, ben de şimdi o bir tane tehdit mesajı var, okudunuz tamam.
İnci Hanım.
Ve bu kadın size 4 Aralık 2018'de kimliğimi ver diye yazmış.
Yüzünü saklamakla olmuyor. Herkes biliyor seni.
4 Aralık 2018'de sizin 6. çocuğunuz dünyaya gelmiş miydi? Onu merak ediyorum ben mesela.
Konu değişiyor yine.
Hayır, hayır.
Ne zaman doğdu Arzu 6.
Haziran'da doğmuş benim oğlum 2019'da.
çocuğun? 2019'da. Yani sen eve bakıcı olarak geldin.
Haziran ayında.
Haziran
Görümcenin evine bakıcı olarak geldin, sonra o evin hanımı mı oldun?
ben
Tabii hanım.
evet evin hanımı oldum. Bir İnci Hanım, bir soran yok ki bu beş çocuğun hali ne olacaktı?
Sen kimsin?
Hangi bakıcı bedava çocuklara bakacaktı?
Sana ne? Sen sana ne? Seni ne ilgilendiriyor?
Ha, kim bakacaktı o çocuklara?
Seni ne ilgilendiriyor?
Ve o nasıl bir anne ki, o nasıl bir anne ki 4 yaşındaki çocuk, konuşma engelli çocuk 4 yaşında balkondan düşersen ne cevap verecektin sen Aytaç Hanım?
Sen kimsin benim anneliğimi sorguluyorsun kadın? Bana bir cevap verir misin Arzu Masimova? Sen benim abimi ne yaptın? Onu söyle. Hı.
Aytaç Abdullayeva cevap versene.
Ha veriyorum, söyle sen hele.
Yüzün var mı cevap vermeye o çocuklara?
Tabii ki de var. Ben 5 evladın annesiyim.
Mahşer gününde onlara cevap verecek misin?
Söyle. Evet.
Arzu Hanım siz...
Beş çocuğun annesisin. Bak burada da senin mesajın var.
Arzu Hanım
Hepsine
Mahkemede de
mesajı bırakın.
ben burada kefilim.
Arzu
70
söylerim boynun
Hanım
milyonun içine ben çıktım.
kıldan ince.
bir dakika.
Ben yıllarca annemin hırsını
Yüzümü ben gösterdim. Sizin gibi yapmadım.
Arzu Hanım siz Bakü'deki Arzu Hanım başka
senden aldım. Ağzıma gelen her lafı dedim.
Lafı kesiyor.
konuyu karıştırmayın.
Konuşmasına izin vermiyor işte.
Bir soru soracağım size.
Bir saniye. Bir İnci Hanım'ı dinleyelim.
Böyle bu.
Sakin olalım.
Aytaç'ın abisiyle evliydiniz ya Bakü'de. Ondan ne zaman ayrıldınız?
İmam nikahlı evliydik. Ben size İnci Hanım bir konuşayım, siz ondan sonra konuşursunuz.
Ne zaman ayrıldınız?
Ben onun abisiyle nasıl evlendim?
Onu sormuyorum. Ne zaman ayrıldığınızı soruyorum.
Aytaç Hanım
Ne zaman ayrıldığınızı soruyorum. Arzu Hanım.
2015'te evlendik.
Evet.
15'te de ayrıldık. 3-4 ay sürelik evliliğimiz oldu.
Hayır, tam 4 sene evli kaldılar.
İmam nikahlı.
Ne kadar?
Mustafa'nın WhatsApp mesajları var. Telefon konuşmaları var. Tam 4 sene.
Yine yalan söylüyor, yine yalan söylüyor.
Allah şahidim Aytaç Abdullayeva.
Hep WhatsApp diyor, WhatsApp.
Sen de Allah, sen de zaten ben konuşamayacağım yine ya.
Bak sen Allah şahidimdir.
Yine sinirleneceğim.
Ne zaman bitti evlilikleri?
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi?
Sen konuşma zaten. Senin konuşacak yüzün de yok.
Yılbaşında mesajlar, abimden düğünde.
Çünkü bu çocukları bırakıp giden de sendin.
Bir saniye.
Ekranda yüzünü gösteren o. Yüzü olmayan sensin ki arkan dönük.
Ne düğün? Senin abinle benim düğünüm mü oldu? Yalandan orada şey yapıyorsun.
Onun yüzü var, senin arkan dönük.
Sen değil miydin bana?
Senin yüzün yok. Aç yüzünü göster o zaman. O buraya çıktı, sen yüzünü niye saklıyorsun?
Sen değil miydin diyen?
Şimdi Arzu Hanım başka konuya
Sen
Sen, çünkü ben
geçiyorsunuz.
niye lafa giriyorsun?
Buradaki
Onun
çocuklar için.
konu
Sana ne Eda, sana ne oluyor?
alnı ak, resmi nikahlı o.
tek tek.
Arkadaşı lafa niye giriyorsun?
Sakin ol, sakin ol.
Arkadaşı
İnci Hanım, böyle kavga gürültüyle olmaz.
Bana
Biz şimdi
Arzu Hanım, Arzu
Sakin ol.
konuşuyoruz burada, lafımız kesiliyor yine.
Hanım, Arzu Hanım ben size sorduğum şu.
bak Eda, bu sen polisin yanında bana
Benim adımı ağzına alma Arzu Hanım.
Arzu Hanım, Eda bir saniye. Arzu Hanım benim sorduğum şu. Benim sorum şu.
sen kimsin ki?
Bak.
Sen kimsin?
Arzu Hanım,
Özür dilerim İnci Hanım. Çok özür dilerim.
Kendisi o hanım burada bunu darp etti içeri girip de bu hanım.
Arzu Hanım, 2018 Ağustos'unda o eve geldiğinizde sıfatınız bakıcı mıydı?
Eda Hanım.
O eve bakıcı olarak mı geldiniz 2018'de?
İlk geldiğinde.
Bakıcıydım.
Sonra ne zaman
Bakıcıydım. Çocuklar bana rica etti ki biz anne demek istiyoruz sana. Annemiz ol
çocuklar?
Allah Allah, benim
istediler.
Ne zaman rica etti bunu çocuklar?
çocuklarım.
Evet, çocuklar istediler.
Ne zaman istediler?
Çocuklar bana annelerinin onlara yaptığı işkencelerden bahsettiler. Nasıl onları dövdüğünden bahsettiler.
Peki
Tamam, sakin olun.
Onun abisi Aydın bana dedi ki,
2018 2018
benim kardeşim kendi isteğiyle evlendi. Biz buna karşıydık. O dedi ki ben Mustafa Aksoy'u seviyorum. Onunla evleneceğim. Buna
Tamam, abimi
Arzu Hanım,
kimse mani olamaz.
çıkarsan ortaya bir
Arzu Hanım,
Ondan sonra
konuşsun. Aydın Cellilov'u çıkar ortaya.
Aytaç
Arzu Hanım'ın dini nikahlı eşi olan Aydın Bey olduktan sonra
bana dedi ki benim abim bana
Ne?
Kayıp değil
Arzu Hanım Türkiye'ye
Abim mi?
efendim, mesajı var burada.
geliyor.
kayıp değil.
Aydın Bey kayıp. Nerede o zaman?
Kayıp değil mesaj.
Abim nerede?
İnci Hanım.
Nerede?
Yine yalan söylüyor İnci Hanım.
Nerede?
Burada mesajı var.
Bak bak. Ben burada diyor ki
Ne zaman atmış mesaj?
Hala mesajları diyor.
abime de ulaştım. Geleceğim, sizin küfürler, bir sürü küfürler yapıyor burada.
Hangi tarihte attı bunu?
Siz ne zaman görüştünüz?
Onu bize Ağustos ayındaydı attı.
Oğlum bana mesaj attığı zaman.
Bir sürü bunun şeyleri var, mesajları var.
Babasının telefonundan mesaj attı Erdem Aksoy'a oğlum.
Bir sakin olalım.
Anne dedi, babamla dedi, yengem dedi, dayımın dedi, karısı dedi, yatak odasında yatıyorlar dedi. Mesajları baban nerede dedim. Onlar odada, ben sana gizli yapayım. Sen bizi ne zaman alacaksın dedi.
Bunun üstüne bunu yazdınız. Bunlara girmeyelim ama bakın çocukları nasıl bir ortamda büyütüyorsunuz?
Evet.
Arzu Hanım 2018 Ağustos'unda bir eve bakıcı, bir saniye lütfen Aytaç.
Heh. Çıkar oğlumu konuşsun.
Bir eve bakıcı olarak geliyorsun. Bakıcı olarak geldiğin kişi de görümcenin evi, resmen evli olduğu kocasıyla 2019'da çocuğun dünyaya geliyor. Nasıl oluyor?
Hı.
Evet.
Ve kendi kocan da kayıp.
Evet. Ben utanmıyorum.
Evet.
Ben çocuklara annelik yapıyorum. Annelik gibi annelik yapıyorum. Anneyi çocuğu doğurmakla annelik olmuyor maalesef.
Ya
Allah razı olsun
Çocuğa
gerçekten.
başımda.
annelik eden anne oluyor.
Çocuklarımı...
Bir çocuk ilk evliliğinizden Bakü'den getirdiniz.
Evet.
5 çocuk burada var. Bir tane de şimdi sizin var ama nikahınız bile yok.
Evet.
Hala nikah sahibi olan kişi burada.
Hı.
Ben o kağıta önem veren biri değilim. Ben Allah için buradayım.
Belli zaten.
Benim başımdaki örtü de
Allah aşkına yapma. Ya.
Ya
Mustafa Bey, çocukları göstermeme nedeninizi izah edin bize lütfen. Niye göstermiyorsunuz çocuklarını annesine?
İnci Hanım, konuştuğumuz şeyler hep karışıyor. Ben sorunun cevabını alamadım. Bu evden bu
Konuştuğunuz şeyler
Yo, verdim cevabını.
çocukları çekip arkadaşıyla kapıyı çekip gitti mi? Ben oradayım.
Gitti Mustafa Aksoy, gitti. Bir daha geri dönmemek üzere
Evet.
He, gitti.
gitti. Senin kabuslarından kaçtı da gitti.
Tamam.
Senin ona yaşattıkların.
Sen ne konuşuyorsun? Sen kim oluyorsun konuşuyorsun?
Ben konuşurum.
Kardeşleri bağlansın.
Ben seninle konuşmak istemiyorum.
Ben konuşurum.
İnci Hanım.
Kardeşleri bak.
tek tek konuş.
İnci Hanım.
Mustafa Bey, onun anlattığı şu.
İnci Hanım. İnci Hanım bir şey söyleyeceğim. Bak
Ablaları namaz kılıyor.
Ya söylesin söyleyeceğini ondan sonra.
siz devamlı böyle konuşuyorsunuz işte. Devamlı laf kesiyorsunuz.
Söyle Mustafa Bey.
Devamlı suyun üstüne çıkmaya çalışıyorsunuz.
Mustafa Bey söyleyin söyleyeceğinizi.
Zeytinyağına baksın.
Bu kapıyı çekip gitti. Hiç düşünmedi mi? Bu çocuklar burada 5. katta oturuyorum. Bir tanesi camdan açıp da kapıyı
şimdi bir şey söyleyeyim.
bir tanesi aşağı atlasa ne cevap
Benden söylesin.
Şimdi Mustafa Bey,
vereceksiniz? Karakola ne cevap vereceksin?
Kendi
Hakime ne cevap
Mustafa Bey,
bırakıp gidiyordu.
vereceksin?
Mustafa Bey,
Edirne Kapı yardımlaşmaya.
Sen bunları düşünerek niye çekip gittin arkadaşınla?
Yardımlaşmaya gidiyordun ya.
Mustafa Bey,
6 ay çocuklara ben baktım.
Saygısızlık yapma.
Bu kadın yokken 6 ay çocuklara ben baktım.
Mustafa Bey,
Çocuklar okuyordu.
6 ay nereden oluyor? 3 ay sonra gelmiş.
Saygısızlık yapma.
sen şu an açmış olduğun mahkemeyle ilgili sanki bir delil toplar gibisin.
Sen niye Mart ayında gitmedin mi?
Mustafa Bey bir
Okul süreci varken çekip gittin
Mustafa Bey,
dakika dur.
bunu.
Özellikle git.
Mustafa Bey bir tane evi terk ediş sebebini hocam söyleyecek, ne amaçla dile getirdiğiniz belli.
Yani
Ama bu buradaki diğer yanlışları ortadan kaldırmıyor. Buyurun Hasan Bey.
sen sanki açılan boşanma davasında bir delil elde etmek adına bunu 2-3'te biz bunu anlıyoruz yani ne olursa olsun da. Sen başka biriyle evliyken, sen resmi anlamda evliyken başka biriyle dini nikah yapıyorsun.
Avukat Bey, bir lafınızı keseyim.
Ondan çocuğun oluyor ve halen boşanma davan devam ediyor. Ve bu işler normalmiş gibi davranıyorsun ya. Nasıl normal bu işler? Şu an içinde bulunduğunuz durum, ortam sence doğal bir ortam mı?
Avukat Bey.
Sen başka biriyle evlisin. Şu an yanında başka bir kadın var.
Şu an doğal. Niye?
Ondan da bir çocuğun var.
Niye dersiniz efendim? Avukat Bey.
Onun ilk çocuğu da senin kayınbiraderin eşi.
Hı.
Çocuğu.
Hı.
Hadi bana burada bir tane normal şey söyle.
Şimdi şöyle
Ve boşanma davan devam ediyor.
şimdi avukat Bey.
Şimdi diyorsun ki evden o gitti. Ya evden o gitse ne olur?
Ayrıca niye gittiler bir kadın 5 çocuğunu
Yani.
Gitse ne olur?
bırakıp?
Bu çocukları burada yalnız bırakma onun şeyi var mı?
Mustafa Bey bir kadın 5 çocuğunu bırakıp Mustafa Bey bir kadın 5 çocuğunu bırakıp niye bir evden gider?
Bir tanesi buradan aşağı atlasa ne olacak? Ne cevap vereceğiz biz?
Ben size bir soru soruyorum.
Ne çıkarım olacak sizden? Ben ne çıkarım olacak? Hı?
Efendim ben eğer bak o 12 senedir ben ondan evliyim. Ben ona bir fiske vurma şeyim yok zaten. Orada belli ediyor kendini. Bir tane fiske vursam karakol yanı başımda.
Ciddi oluyoruz.
Ben karakola gitmiş bir insan
Karakola başvurusu.
Sen Allah var ya seni.
değilim hayatım boyunca.
Karakola bir
Hiçbir başvurusu yok.
Kar
şikayetiniz var.
Hiçbir şeyi yok.
emniyete uzaklaştırma kararı elimle yarın toplanacak, merak etme.
Sadece anlaşamadığımızdan dolayı geçinemiyoruz. Ben bu kadını istemiyorum artık.
Bir şey söyleyeceğim. Mustafa Aksoy.
Eli vicdan. Eğer ki eli vicdan babaysan tek kelime bir şey söyleyeceğim. Bana tek kelime cevap ver. Ben bunların hepsini araştırdım. Bugün alacağım zaten. Erdem Aksoy 2007'de doğdu mu doğmadı mı? Gece saat 3'te 9'da hastaneye girdik. Ben hastaneden yarın alacağım kağıtları.
Sen yine o konuyu, mevzuyu oraya getiriyorsun.
Sen merak etme. Hepsi çıkıyor. Hepsine uğraşacağım. Benim senden ne çıkarım olabilir? Ha? Benim 5 tane. Ben anne değilsem benim ne işim var?
Çıkar zaten, bir sorunum yok ki orada.
Ben yüzümü gösteriyorum millete.
Sen imza atmışsın, annen imza atmış.
Herkes bağlansın.
Orada resmi olan bir şey.
Ha?
Hiçbir hastane onu kabul eder mi öyle bir şey kanuni olarak?
Sen 2007 tarih evrakta sahtecilik var.
Her şey resmi olan yapılan bir şey. Sen orada sallayıp döküyorsun.
Mustafa Bey, siz baba olduğunuzda kaç yaşındaydınız?
Her şeyi orada suçluyorsun. Polis diyorsun görevini yapmıyor diyorsun kapıda.
Mustafa Bey, baba olduğunuzda kaç yaşındaydınız?
Bu çocuğu getirip de bakıyor çocuğa polis.
Mustafa Bey, baba olduğunuzda kaç yaşındaydınız?
Efendim?
Baba olduğunuzda ilk çocuğunuz dünyaya geldiğinde kaç yaşındaydınız?
31.
Ben mi?
Evet.
Ben mi?
Evet siz?
29.
30, 29, 30.
Hayır 31.
Peki.
29-30 tam tarih olarak.
76 doğumlu.
Çocuğunuzun annesi kaç yaşındaydı?
Hı.
Çocuğumun annesi bana, evet. Çocuğumun annesi 15 bitiriyordu.
14 yaşındaydı.
Bitirmiyordum.
2007 yılında evlenmiş olup, 2007 yılında evlenmiş olup diyorsunuz.
Bitiriyordu. İnci Hanım şöyle, benim Erdem Aksoy
Bakın sizin verdiğiniz dilekçe.
Ha. Bak dinle.
2007 yılında evlenmiş olup oğlu Erdem diye burada yazıyor. Ve siz dediniz ki işte ailenin aynı konu, çünkü konu burada başlıyor Mustafa Bey, yanlışlarınız.
yine aynı mevzuya geliyoruz ama.
Siz çocuk yaşta birini istismar edip 5 çocuk dünyaya getirdiniz.
Efendim bak şöyle İnci Hanım, başından dinlemiyorsunuz.
Ben dinliyorum başında, ben belgeyle konuşuyorum.
Tamam.
Sizin imzanız var burada.
Tamam.
Dediniz ki bizim düğünümüz dediniz dün canlı yayında Erdem
Tamam İnci Hanım. Ben kandırıldım. Yaşım 18 diye beni kandırdılar. Ben 15 yaşındaki bir kızdan niye evleneyim ben?
doğduktan bir sene sonra yazıldı dediniz.
Telefonla çıkar.
Nikahımız kıyıldı dediniz. 2007'de evlenmişseniz Erdem zaten 2006'da doğmuş ya.
Ben bu insana 5 tane çocuk yapmışım. Ben ona
Ya zorla olmasına gerek yaş itibariyle zaten rıza önemli değil ki.
her ne alakası var ya?
Benim anlamadığım bir tek şey var hocam.
Çünkü akıl bali değil daha.
Ben şunu anlamıyorum. Mustafa Bey herhangi biri bizim için. Mustafa Bey'le bir alıp veremediğim yok benim. Yasalara uymayan, yasaları çiğneyen kişilere karşı duruşumuz. Mustafa Bey'in şahsıyla, Arzu Hanım'ın şahsıyla ya da Aytaç Hanım'ın şahsıyla.
Tabii.
Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olarak soruyorum. Bir tane kadın burada 27 yaşında, 14 yaşında anne olduğu belgeli. Burada imzası da var Mustafa Bey'in.
Evet, evet.
Ve bu kişi 5 çocuk dünyaya getirmiş. Burada bir suç işlenmiş ve bu suçun üstü örtülmüş.
Evet.
Devamında yine suç işlenmeye devam ediliyor. Yasal olarak çocuklarını görme hakkı olan bir anne 2 yıldır çocuklarını göremiyor. Nasıl göremez bir anne kendi evladını? Bana biri bunu izah etsin lütfen.
Ya şöyle söyleyeyim şimdi Mustafa Bey burada mesela bir şekilde annesiyle görüştürmemeye çalışıyorsun ya sen çocukları.
İnci Hanım ben şöyle izah edeyim. Ben konuşayım bir. İnci Hanım.
Güya çocukların iyiliğine yaptığını söylüyorsun.
Hayır efendim, görüştürmeme diye bir sorun yok.
Oysa ki o çocukları bak o çocukları heder ediyorsun.
Uzaklaştırma aldı. Kapımı kırıyorlardı. 2 kere uzaklaştırma aldı.
Farkında mısın?
Bir sebebi var ki buraya
Heder ediyorsun o çocukları, heder.
Tam sebebini söyle ya.
görünmeme sebebi var burada.
Annelerinden ayrı bırakarak.
Bak göster çocuğumu.
Başka birine anne dedirttirerek.
Evet.
Heder ediyorsun sen onları.
Ve bunun cezası ile ilgili olarak da
Ben
Kim bilir neler
bak ben seni
dedirttirmiyorum.
anlatacak
Kendileri diyor
dün de uyardım
çocuklarım.
çocuklar.
Mustafa.
Öyle bir zorunluluk
İnci Hanım.
Şimdi de
var mı?
Çocuklar 5
uyarıyorum.
Çocuklar kim bilir neler anlatacak bana.
yaşında bir çocuk, 7 yaşında bir çocuk ona ne öğretilirse onu söyler.
Neler yaptınız?
Söyler.
Benim oğlum Haziran'da ben bilgi aldım. Oğlumu bu Arzu Masimova dövmüş. 3 kere kapılarına polis gönderiyorum. Yarın karakoldan çıkıyor. Ben bugün uğraşacağım hepsinden. Bahçelievler Karakolu'ndan. Orada belgeler, polise arandı, bunların kapısına gitti, bunların kaçtı.
Sen polisi de suçluyorsun orada.
Hepsi.
Polis geldi kapama.
Ben bunlara yazıyorum artık, çıldırıyorum.
Çocuğu da baktı.
Çıldırıyorum artık ya. Çocuklarımın göster ne iyi mi kötü mü?
Orada yalanların ortaya çıkacak.
Bu kadın bir güzelce çocukları hizmetçi olarak kullanıyor. Mustafa Aksoy kapıyı kilitliyor.
Bu arada
Edirne kapıya yardımlaşmaya gidiyorlar. Çocuklar evde yalnız ama bunun çocuğu kırmızı çocuk arabasında. Biz karı kocayız. Çocuğum işte geceleri uyuyamıyor.
bu belgeleri yalnız bekliyoruz senden.
Öbür çocuklar nerede?
Bu iddia ettiğin konuların belgelerini senden bekliyoruz ha.
Tamam, yarın geliyor. Ben konuştum. Allah razı olsun arkadaşlardan, yardımcı olacaklar ulaştırma için. Hastaneden görüşüldü. Doktoruma kadar ben hepsini araştırıyorum. Ben belgeli geliyorum. Ben orada hakaret mi etmişim, küfür mü etmişim? Benim annemde hangi anne olursa nasıl davranacağını bana söylesinler. Ben elimden geleni yapıyorum. O da anne. Onun da çocuğu elinden alsa.
Bir şey İnci Hanım, İnci Hanım,
Bak ben onu evet kötü de olsa bir anne.
Efendim.
İnci Hanım.
Ben onu bile orada anneliğine bir şey demiyorum.
Efendim Mustafa Bey. Bir saniye Aytaç. Efendim.
Bir şey soracağım. İnci Hanım. İnci Hanım.
Buyurun dinliyoruz.
İnci Hanım, ben bu insanla, ben onu severek evlenmişim onunla.
Bak.
O da beni severek evlenmiş.
Nasıl ya?
Beni sevmiş mi
O yaşta bir çocuğu
O yaşta.
sevmemiş mi?
<laughs>
sevemezsiniz
Kimse
Bak kabul etti.
beyefendi.
sevmeden birbirine evlenir mi?
14 yaşındaki birini sevemezsin sen Mustafa.
Değil.
30 yaşında bir adam, 14 yaşında bir çocuk,
14 yaşındaki birine aşık olamazsın.
Bana 18 diye söylendi.
hatta 13 yaşında.
Annesi 18 diye söylendi efendim.
30 yaşında bir
Bana kimlik istediğimde bana
Hattını çıkar.
yetişkin.
dediler 18 yaşındayım.
20 senelik hattındaki 17, 14 senelik önceki mesajları çıkar. Ben hepsine razıyım, buradayım. Herkes beni izliyor burada.
Benim 20 sene önce telefonum yoktu ki. Ne saçmalık bu?
Senin telefonu 2141.
20 sene önce telefonum mu olur benim?
Hocam 30 yaşında bir insan, karşısındaki kişi 13 yaşında.
Senin telefonu sen hat aldın. Senin üstüne. Çıkar.
Çok net yani hekim olmasına gerek yok böyle bir ayrıma. 13 ile 18 yaş arasında çok ciddi fark var.
Net şöyle. İnci Hanım bak şöyle anlatayım, yine lafım kesiliyor.
30 yaşındaydınız siz. Valla Mustafa Bey sizin anlattıklarınız sadece bahaneler bulmak.
İnci Hanım.
Evet.
Siz yasal olarak çok büyük suçlar işlediniz.
Efendim bak anlatıyorum, siz eğer beni dinleyeceksiniz karşılıklı ben konuşayım.
Ben bunları söylüyorum size. 30 yaşındayken ne söyleyeceğinizi çok merak ediyorum bununla ilgili. Bana yaşını 18 dedi demeniz hiçbir şey ifade etmiyor.
İfade etmiyor.
Size 8 yaşında bir kız çocuğu karşınıza geçip 10 yaşında bir kız çocuğu ben 18'im dese ona mı inanacaksın?
Siz o konuyu açıyorsunuz devamlı. Ben bunun efendim ben nereden bileyim, kimliği yok ki bunun. Kimliği yok, nereden bileyim?
Yani 13 yaş, bunun ispatı çok kolay. 13 yaşında bir kız çocuğuyla 18 yaşında bir kız çocuğu aynı kiloda, aynı boyda, aynı saç renginde getirelim yan yana.
İspatı çok basit. Ben Azerbaycan'a gittim.
Erdem'in DNA testinden yapılsın.
Seyircilerimiz söyleyecek zaten hangisi 18, hangisi 13. O kadar net söyleyebilirsiniz ki.
Hayır efendim,
Erdem'in DNA testinden yaptıracağım.